Herkese yeniden merhaba. Yeni bir vlog ile karşınızdayım. Ben İlkdoğu. Öncelikle bugün sizlerle beraber kınaya gidiyoruz ve hızlıca benim kınaya hazırlanmam lazım. Çok az vaktimiz kaldı. Hemen makyajıma başlıyorum. Bayağı da vlog çekmemiştim. Yeni aldığım bu Bee Beauty'nin yüz kremini kullanacağım. Bunun içerisine birazcık aydınlatıcı katacağım. Herhangi bir ten ürünü kullanmayacağım. Çünkü oyun oynarken falan aşırı terliyorum ve gerçekten makyajımın aktığını düşünüyorum. O yüzden bugün hiçbir ten ürünü kullanmayacağım. Belki düğünde kullanırım bir fondöten. Bugün yüz kremimle aydınlatıcımı karıştıracağım ve cildime uygulayacağım. Cildimi zaten daha önceden temizlemiştim. Aydınlatıcı ve yüz kremiyle cildimi güzel bir şekilde nemlendiriyorum. Fitoş'umdan onayı aldığıma göre şu anda kamerada belli olmuyor ama cildim minik minik ışıltılar görünüyor. Güzel, bu da spot ışıklarının altında daha şık duracak demek. Şimdi hızlıca göz makyajına geçmek istiyorum. Şuradan kapatıcımı alıyorum. Note'un kapatıcısını kullanacağım bugün. Birazcık elimin üzerine alacağım. Şöyle pıt pıt pıt. Bu şekilde. Şöyle hızlıca. Bluz giydim ben bugün kınada. Yarın düğünde pembe tonlarda bir elbise tercih edeceğim. Pudra tonlarında. Bu yüzden böyle mor bir makyaj yapmak istiyorum. Light'ın bu allığını alıyorum. Karıştırma fırçam yardımıyla şu şekilde göz kapağıma bir geçiş rengi olarak uygulayacağım. Çok aslında hafif bir makyaj yapmak istiyorum. Şöyle amacımız güzel bir geçiş rengi oluşturmak. Işık yetersizliğinden dolayı pek gösteremiyorum ama göz kapaklarıma bu City Color'ın Safari Far paletindeki şuradaki ışıltılı mor rengini uyguladım ve aslında bluzumla daha uyumlu bir renk elde etmiş oldum. Şimdi ne yapacağız? Hemen göz makyajını artık tamamlayacağım. Çok basit bir işlem kaldı geriye. Evet, neredeymiş? Heh, burada. Wet n Wild'ın bu far paletini alıyorum ve şu içindeki simsiyah farla gözüme çok hafif bir eyeliner çekeceğim. Hızlıca kirpiklerimi kıvırıp daha sonrasında maskara uygulayacağım. Gittikçe mahvolmaya başladı ama bu makyajı bitireceğim. Şöyle hızlıca allık uygulaması yapacağım. Şeftali tonlarında. Bu ara gerçekten bu ikiliyi çok seviyorum. Bu pastelin 53 numarasıyla Dora Joy'un bu şeftali allığını kesinlikle çok çok güzel duruyor. Şöyle yukarıya doğru bir uygulama yapacağım. Bu şekilde fırçam yardımıyla dağıtacağım. Üzerinden de toz Dora Joy'un bu şeftali allığından geçeceğim. Hızlıca ruj uygulamasını yapıyorum. Ruj için Beaulis'in Zip It serisinden 511 kaşmir rengini uygulayacağım ve artık gidebiliriz. Makyajım bitti. Bu şekilde görünüyor. Şu anda ışıktan dolayı kötü görünüyor ama aslında o kadar da kötü değil. Tabii ki aydınlatıcısız asla olmaz. Altına şöyle krem aydınlatıcıdan uygulamıştım. Krem değil aslında, likit pastelin aydınlatıcısından uyguladım. Hemen içmem birlikte şöyle hızlıca, ay şurayı dağıtamamışım.
Şöyle şöyle birazcık dağıtalım. Aynen. Üzerinden de toz aydınlatıcıdan geçiyorum ki kalıcılık sağlansın ve ışıl ışıl parlayabileyim. Şöyle bu taraflara, biraz bu tarafa, bu tarafa ve makyajım hazırdır. Artık gidebiliriz kınaya. Dostlarım, ben hazırım. Şöyle size hızlıca makyajımı göstereyim. Bu şekilde oldu. Ben çok beğendim. Gayet doğal oldu. Zaten bu şekilde istiyordum. Şöyle saçlarımı normal kuruttum bu şekilde. Kalpli kolyeyi taktım. Şöyle bu Annişkom'un kolyesi ama ben kullanıyorum. Aşırı çok seviyorum. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Saçlarımı böyle yaptım. Şuradan bir tık çıkartabiliriz. Hızlıca hemen parfüm sıkalım. Bu Loving Heart parfümünü kullanacağım bugün. Önce bileklerime tabii ki. Bileklerime şöyle pıt pıt, boynuma şöyle, sonra tabii ki klasik her yere. Çok hafif bir yağ kullanacağım. Bu hangisiydi bakayım. Morphos'un bu saç bakım yağından kullanacağım. Saç serumundan. Şöyle azıcık ellerimi aldım. Şöyle çok hafif üstünden geçeyim ki böyle birazcık parlak parlak dursun istiyorum açıkçası. Şöyle. Ve hazırım. Berfitoşum da hazır. O zaman annem de daha sonradan bize katılacak. Bu arada size göstermeyi unuttuğum kirpiklerime bakar mısınız? Sonunda artık aradığım, en azından daha yüksek fiyatlarına kadar şimdi beni idare edecek olan bir takipçimin de önerisiyle elbette ki bu Golden Rose'un High Definition Light Up Great Volume maskarasını kullandım bugün. Ve şuna bakar mısınız? Aynada daha güzel görünüyor. Kamerada o kadar net bir şekilde belli olmuyor ama ben etkisini çok beğendim. Bu ara sürekli bunu kullanıyorum. Yüksek fiyatlı bir maskara alana kadar şimdi bu beni gayet iyi idare eder. Hem uygun fiyatlı hem de tüm BİM'lerde olduğu için bu beni çok çok mutlu ediyor. Bittikçe de satın alabilirim. Çünkü öğrenciler için en önemli olan şey nedir? Elbette ki uygun fiyatlı ürünler. O zaman kınada görüşürüz dostlar.
Saçlar da böyle uçmaya devam edecek herhalde. Gezmeye devam ediyoruz. Uzun zamandır kakül kullanmayınca sıkıntı yoktu da şu anda saçlarım uçuyor. Geldi. Şey yok evet. Diş işlemim de bitti. Gratis'e gidiyorum. Değerli dostlarım, videomuza devam edelim. Ufak bir aslında vlog çekiyordum. Araya hemen bir bugüne yetiştirmem gereken videoyu yetiştirdim. Saç kesimi videosunu. Ve bu video içerisinde alışveriş yaptım. Size onlardan da bahsedeyim. Bu arada saçlarımı da tabii ki yenilemiş oldum. Şöyle bir kendimce bir kesim yapmış oldum. Bakalım nasıl oldu ben de bilmiyorum. Sizin yorum ve düşüncelerinizi bekliyorum. Ufak bir alışveriş yaptım. Hem gratis hem de A101 alışverişi. Size birazcık bundan bahsedeyim. Daha sonradan da zaten videomuza devam edeceğiz. Şöyle onlu mendillerden aldım. Çantaya atmak için, yani daha doğrusu bavula koymak için aldım ama okula çantaya atmak için şimdiden buradan stoklamak istedim. Bu 10 tanesi zaten bana yeter. Bir tane ıslak mendil aldım. Elbette ki yurda gidince güzel bir şekilde her yeri silmek için. Şimdi gratis'e geçelim birazcık. İçinde A101 alışverişi de olabilir. Şöyle indirimden bu şekilde bir kalemlik aldım. Bundan iki tane aldım. Bir tanesi kız kardeşime, bir tanesi bana. Çok tatlıydı. Fiyatı da bayağı uygundu. 35 liraya falan geliyordu indirimde. O yüzden böyle makyaj çantası da olur. Kalemlik olarak da kullanabilirsiniz. Bence çok tatlı, çok şeker duruyor. O yüzden bunu iki tane aldım. İndirimde kasa arkası bu pamuklar yine indirime düşüyordu. Bir süredir kullanıyorum ben organik pamuk ve normal pamuğa nazaran cildimi hani çizmediğini ya da bir acı falan hissetmediğimi fark ettim. O yüzden bu ara organik pamuk kullanmaya başladım. İndirimde bulmuşken de açıkçası stoklamak istedim.
Bir tane aloe vera jeli aldım. Aloe vera jeli neden aldım? Bir takım böyle kızarıklık ve tahriş gibi durumlarda ya da yanıklarda da aynı şekilde. Bu aloe vera jeli beni gerçekten çok rahatlatıyor. Evde normal bizim aloe vera bitkimiz var. Onu kullanıyorum ama elbette ki yurda gittiğimde böyle bir şansım olmayacağı için ben de bu şekilde bir aloe vera jeli aldım. Tahriş kızarıklıklarda, işte yanıklarda bu tarz kullanabilirsiniz. Sizin de aklınızda bulunsun. Bu şekilde bu da yine indirimde 30 liraya falan düşüyordu. Uzun zamandır istiyordum bunu. Fiyatı biraz pahalı açıkçası. 243 liradan 117 liraya düşmüş. Ben de hazır indirim varken açıkçası bir tane almak istedim. Bu Garnier'in çift fazlı kusursuz makyaj temizleme suyu değerli dostlar. Şöyle bir şey, ben geçen sene bunun mini boyunu kullanmıştım. Böyle bir tane setli ürün vardı ve oradan kullanmıştım. Şu ana kadar kullandığım temizleyiciler arasında bir Beauty, işte Dermokil falan kullandım ve gerçekten gözlerimi yakıyor. Bu durumdan çok rahatsızım. Günlük hayatımda makyaj olarak genelde göz, dudak ve yanak makyajı yapıyorum. Ten makyajı hariç. O yüzden göz makyajını çıkarmak için çift fazlı bir temizliğe ihtiyacım vardı. İndirimde bulmuşken ben de Garnier'i almak istedim. Biraz videonun enerjisi düşük çünkü işte dolgusu yapıldığı için pek halim yok açıkçası. Uyuşuk var ama en azından konuşabiliyorum. Bunu hemen kenara alalım. Bir tane eyeliner aldım. Pastel markasının şöyle bir bordo eyelinerını. Bu da indirimde yaklaşık 54 liraya falan düşüyordu. Gerçekten güzel olabileceğini düşündüm. Hani siyahtan ziyade şöyle bir bordo. Hatta açıp bir bakalım sizlerle beraber. Ben de çok merak ettim açıkçası. Daha önce Beaulis'in bir tane serisinden bir bordo eyeliner almıştım ve gerçekten çok hoşuma gitmişti. Tabii ona sarı far sürdüğünüz anda Galatasaraylı oluyorsunuz. Ona dikkat edin ama bu da açıkçası çok merak ettim. Hemen açıyorum. Açalım bakalım bordo eyelinerımızı. Aa, ters açmışım. Aa, bu şekilde. Şöyle bakalım. Bordo ama sanki kahverengi gibi ya. Bakar mısınız? Şöyle kahve bordomsu bir renk ama bence güzel olabilir. Farklı makyajlar, günlük makyaj okula giderken falan değişik olabilir. Mesela sadece bunu söyleyeyim. Bir tane de ruj süreyim hiçbir şekilde far kullanmadan. Güzel olabilir. Denemek istiyordum. Uygun fiyatlıydı. 54 liraya düşmüştü. Ben de bir tane açıkçası almak istedim. Şu anda hatta matlaştı. Wow, bayağı hızlı matlaştı. 42 liraya da şöyle bir tane makyaj çantası aldım yine indirimli. Sizin de aklınızda bulunsun. İhtiyacınız varsa bence bir bakabilirsiniz. Bu tarz şeyleri seviyorsanız yıldızlı. Ben bunu açıkçası rujlarımı koymak için aldım ama başka bir şey de koyabilirim. Bir tane Hint yağı aldım. Evet, saçlarımı kestim. Tabii ki hemen uzatmak istemiyorum ama kahküllerimin biraz uzaması için biraz Hint yağı kullanabilirim. Belki saçlarımı daha sonra uzatmak için bunu da yine yanıma alacağım okula giderken. Haftada bir şöyle bir Hint yağı bakımı yapabilirim. Daha önceden kullanıyordum. A101'den şöyle gözlük temizleme mendilleri aldım. Bunlardan gerçekten çok memnunum. Fiyatları da gayet uygun. 22,5 lira falan olması lazım. Bundan 2 paket aldım.
Şöyle iki paket gözlük temizleme mendili. Bunlar bana yetecektir diye düşünüyorum. Çünkü çantama atıyordum ve okulda mesela gözlüğümün hani böyle tozlu olduğunu hissettiğim anlarda direkt mesela kullanıyordum ve çok rahat ediyordum. Bir tane BİM'den kulaklık aldım. Çünkü maalesef kulaklığımız kırıldı. O yüzden şöyle bir tane kulaklık almak istedim. Ve alışverişim bu şekildeydi. O zaman vloga devam edebiliriz. Vloga devam ediyoruz ve kardeşimle beraber yaklaşık 1,5-2 saattir uğraştığımız yaprak sarmasına Berfin son dokunuşunu ekledi. Şimdi bunlar pişebilir. Hadi bakalım pişin benim güzel sarmalarım. Dostlarım yeniden merhaba. Bu ara çok böyle istediğim gibi işte vloga adapte olamıyorum. Çünkü o kadar uzun zamandır vlog çekmiyorum ki. Ve bu kahküllerim asla yerinde durmuyor. Neyse halledeceğiz bunları kuaföre gidip daha sonrasında. Neyse o kadar uzun zamandır vlog çekmemişim ki o adapteliğimi unutmuşum. Böyle mesela başlıyorum. Aklıma geliyor gelmiyor. Yani o his ve ruh içimde hani oluşamadı bir türlü. O kadar uzun zamandır gerçekten çekmiyorum ki çok özlemişim ama. Şimdi ne yapıyorum? Ufaktan artık bavul hazırlıklarına başladım. Size de göstereyim. Ve çok ilginç bir şey. Ben geçen sene bavulumu ağlayarak korka korka böyle hazırlamıştım. İnanılmaz bir endişe duyuyordum. Ama bu sene gülerek hazırladım. Oturdum şarkı açtım biraz önce ve gülerek eşyalarımı ayarladım. Ne kadar değişik değil mi? Bir zamana ağlayarak hazırladığım bavulumu gülerek hazırladığımda işte insan o zaman anlıyor bir şeylerin değiştiğini. Evet, büyümenin hiçbir zaman sonu yok bence. Yaş almak illaki büyümek değildir. Deneyimler bence sizi büyütür. Ben buna inanıyorum. Deneyimler, yaşanmışlıklar, belki bir takım acı olaylar. Bunlar insanı gerçekten büyüttüğüne inanıyorum. Dediğim gibi ben geçen sene ağlayarak hazırlıyordum. Çünkü ayrılmak, evden ayrılmak bana inanılmaz tuhaf ve farklı geliyordu. Böyle bir duyguyu daha önce yaşamamıştım. Ancak artık hayallerime koştuğumu biliyorum. Allah nasip ederse bitireceğime de inanıyorum bu fakülteyi. Ve bu sefer artık gülerek hazırladım bavulumu. Bu inanılmaz farklı bir duygu. Hem bir yandan duygulanıyorum hem bir yandan mutlulukla hazırlıyorum. Bu deneyim gerçekten çok ilginç. Evet, devam ediyoruz. Bu tarafta da artık yavaş yavaş bavulumu oluşturmaya başladım dostlarım. Şurada askılıklarım var. Burada pantolonlarım, eşofmanlarım falan. İşte burada bir sürü kıyafetler, eldiven falan var. Diğer kısmı henüz gösteremiyorum. Çünkü ikinci bavulum yani birazcık aslında kozmetik ve kişisel bakım bavulu. O taraf aşırı şu anda dağınık. Şu anda tamamen ortalığı toplamaya çalışıyorum. Geldik videonun sonuna değerli dostlarım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Her ne kadar birazcık karışık olsa da bence güzel ve tatlı bir vlog olduğunu düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı, yeni gelecek videolarımı kaçırmamak için ise bildirim zili tuşunu açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşçakalın.